Çok teşekkür ederim ya Ateş. Çok sağ ol. Gerçekten bravo yani mükemmel bir gece geçirdim sayende.
Ne oluyor ya?
Dalga geçiyorsun sen benimle. Ha?
Saat kaç?
Dalga mı geçiyorsun?
Saat kaç?
yirmi üç sıfır sıfır Ateş.
Ha saat on bir mi?
Evet.
Of çok özür dilerim hayatım. Uyuyakalmışım.
Ne oldu? Ne oldu? Sesiniz ta üst katlara kadar geliyor. Ne olmuş olabilir?
Ya ne olacak? Ya sürekli yaptı hep aynı şey. Sonra gelince kaçıyor. Bu hep yaptığı şey bu.
Kız bugün çok önemli bir gündü. Bütün evi şifalandıracağım, merak etme. Otur bir sakinleş. O da gitsin orada sakinleşsin. Sakinleşin sonra konuşursunuz.
Sakinleşince de konuşulmuyor ki bununla. Hiçbir zaman konuşulmuyor.
Oo, öyle olmuyor işte. Dünya senin etrafında dönmüyor. Herkes mükemmel olamıyor.
O zaman neden geleceğim diye söz veriyorsun? Ha? Kuş değilsen uçurumun tepesinde uçmayacaksın.
Çünkü seni kırmak istemedim.
Gelmedi değil mi? Hmm. Gelmez tabii.